Değerli izleyicilerimiz, hocamızı can kulağıyla dinlemenizi istiyorum, Doktor Hakan Özkul hocamı. Çünkü kanser dışında kadın ve erkek kısırlığında da bazı çalışmalarınız var hocam. Bu konuda fitoterapinin etkileri nasıldır?
Evet. Fitoterapi sadece kanser rahatsızlığı değil, pek çok kronik hastalık da dahil olmak üzere kısırlıkta da bize çok faydalı olan tedavi yöntemlerinin bir tanesi. E, nedir fitoterapi? Bitkilerle tedavi. Yani biz kısırlıkta kısırlığa sebep olan unsurların ortadan kaldırılmasında, iyileştirilmesinde tıbbi bitkilerden de, fitoterapiden de çok etkili bir şekilde istifade ediyoruz. E, fitoterapi bugün günümüzde kabul görmüş, tamamlayıcı ve destekleyici bir tedavidir. Ama kısırlık problemini insanoğlu sadece bugün yaşamıyor. Tarih boyu insanlar yaşadı. Dünyanın her ülkesinde yaşadı. Geçmişte Çin'de bir olay yaşanıyor. Bitkisel tedavileri biz geçmişten de öğrenerek bugünlere taşıdık. Bir tanesi de bu. Çin'de bir kral ailesinde e, prens, yani kralın oğlu çocuk sahibi olamıyor. Evlenmiş genç çift. Kral da istiyor ki torunum olsun, işte e, krallık devam etsin.
Soyumuz yürüsün. Tabii.
Soyumu devam etsin. Ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Tabii üzüntü içerisinde aile. Derken bir çoban yardımcı oluyor onlara. Diyor ki bizim tarlada, bağda, bahçede, dağlarda koyunların şu otu yediğini gördüğümde onların kuzuladıklarını, gebe kaldıklarını gördüm. Ve bu faydalı oldu. Kralım da prensese, prense bunu ikram eder mi, verir mi diye de bir teklifte getiriyor. Kral herkese soruyor, derdi olan, dermanı olan gelsin diye. Tabii kızıyorlar önce çobana. Diyorlar ki ya sen deli misin? Prense, prense işte koyunların yediği otu mu tavsiye ediyorsun? Ama prens o çobanı dinliyor ve o otu kullanıyor. Ve o otu kullandıktan sonra da eşi gebe kalıyor ve bu işte Çin tarihinde bir mitoloji olarak geliyor. Peki bu tarihte mi kaldı sadece bu bilgi? Tarihte kalmış bir e, mitolojik bir olay mı? Bugün yapılan birçok araştırma işte o bitkinin bugün kısırlıkta da bizim kullandığımız, fitoterapide de kullandığımız bitkilerden bir tanesi olduğunu ortaya koyuyor. Ben bu programlarda çok fazla bitkilerin ismini zikretmiyorum. Sadece genel anlatıyorum. İnsanlar kendi kendilerini tedavi etmeye kalkmasınlar diye. Fitoterapi insanın kendi kendini bitkilerle tedavi etmesi değil.
Tabii. Değil.
Doktorun yetkili bir, tabii yetkili bir doktorun hastasını bu konuda kullanılabilecek bitkilerle tedavi etmesidir.
Çok tehlikeli de olabilir çünkü. Kesinlikle.
Ee, dediğim gibi sadece Çin'de değil, Hindistan'da bu konuda bitkisel tedavileri uzun yıllar kullanmış ülkelerden başında. Şimdi bugün sorarsak dünya nüfusunun en kalabalık olduğu ülkeler nereler? Çin ve Hindistan.
Şey, evet, evet.
İkisi üç milyara yakın.
Ve buralarda demek ki kısırlık gözükmüyor veya çok az var ve nüfus çok çok artmış. Tabii bunu sadece fitoterapiye belki bağlayamayız. Bağlayamadığımızı söyleyebilirler ama kesinlikle bunun da etkisi olduğunu hiç unutmayalım. Bugün oysaki günümüzde insanlar kısırlık problemi yaşıyorlar. Ve bu her geçen gün artıyor. Erkeklerin sperm değerleri düşüyor.
Maalesef. Maalesef.
Erkeklerin sperm değerleri düşmekle kalmıyor, kalitesi de bozuluyor. Bir spermin dölleme yapabilmesi için sayısının yeterli olması lazım. Yetmedi. Hareketlerinin yeterli olması lazım. Yetmedi. Bu hareketlerinin de kendi içinde sınıflandırması var. Özellikle ileri gitme hareketi, sperm balık gibi ileri gider ki yumurtayı yakalasın. İleri gitme hareketinin belli bir düzeyde olması lazım. Yetmedi. Spermin şekli şemalinin de hani damat şekli şemali düzgün olur ya, aynen bunun gibi. Spermin de şekli şemalinin istenilen standartta olması lazım. Yani birçok iyi niteliği taşıması lazım. Ama gelinin de güzel, işte gelinliğini giyip güzel olması lazım. Yani kadının yumurta hücrelerinin de döllenme için yeterli sayı, kalite ve nitelikte olması lazım. Yani birçok faktörün bir araya gelmesi lazım.
Ve bizim tabiatımızda bu var.
Kompleks bir olay. Ama bu hücreler, gelin ve damat, yani sperm hücresi ve kadın yumurta hücresi o kadar hassas ve kırılgan ki çevredeki birçok olumsuz faktörler, günümüzde yaşadığımız hava, su, kirlilikleri, stres faktörleri, yediğimiz içtiğimiz gıdalardaki olumsuzluklar, bazı tedaviler, ışın tedavisi, kemoterapi, ilaçlar bu hassas hücreleri çok kolay zarara uğratabiliyor. Çok kırılgan hücreler. Peki ne yapmak lazım? Evet, bunları yaşıyoruz ve bunlardan dolayı da ve başka faktörlerden dolayı da birçok insan kısırlık problemi yaşıyor. Peki insanlar çaresiz mi kaldılar? Bu kısırlığı hiç mi aşmaya çalışmayacaklar? Tabii ki mevcut bilimsel tıbbi tedavi yöntemlerini de uygulayacaklar. Birçok insan da uyguluyor. Uygulamasını da demiyoruz. Tabii ki uygulayacak. Aşılama da yaptıracak, tüp bebek tedavisi de yaptıracak, gerekirse cerrahi tedaviler de yaptıracak. Ama biz demek istiyoruz ki tarih boyu insanlığın kısır problemini aşmak için kullandığı, bugün de tamamlayıcı ve destekleyici bir tedavi yöntemi olan fitoterapiden de insanlar istifade etsinler. Asla şu düşünceye kapılmasınlar. Biz çocuk sahibi olmayız. Biz çalmadık kapı bırakmadık ama çocuk sahibi olamadık diye umutsuzluğa, çaresizliğe kapılmasınlar.
Kapılmaz.
Çünkü fitoterapinin tamamlayıcı ve destekleyici tedavileriyle de birlikte pek çok ümitsiz insan mutluluğa kavuştu, çocuk sahibi oldu.
Bebek sahibi oldu.
Bize bu tıbbi bitkiler Damadın iyileştirilmesinde, yani spermin iyileştirilmesinde ve kadın yumurtalığının iyileştirilmesinde ne gibi faydalar sağlıyor? Ben buraya gelirken de bazı bilimsel çalışmaları tekrar bir derledim, toparladım. Yani keşke burası bir, bir akademik bir bilimsel konferans olsaydı ki, ki zaman zaman biz konferanslara da katılıyoruz. Geçtiğimiz ay içerisinde Rize'de Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde fitoterapi ile ilgili olarak tıbbi ve aromatik bitkilerdeki etkili maddelerle ilgili olarak da bir konferans da verdik. Orada uzun uzun bilimsel verileri açıkladık. Ama şunu söyleyeyim sadece, o kadar değişik mekanizmalarla, o kadar enteresan mekanizmalarla bu hücrelere, yani sperm hücresine ve yumurta hücresine tıbbi bitkilerin o kadar farklı mekanizmalarla olumlu etkileri var ki insan bu etkileri gördüğü zaman affeder. En basitinden bir tanesini söyleyeyim size. Kök hücre dediğimiz hücreler var.
Evet.
Hamur gibi düşünün. Evimizdeki hamur gibi düşünün. Hamur nedir? Herhangi bir şekli yoktur. Siz onu şekle sokarsınız ve ondan isterseniz börek yaparsınız, isterseniz poğaça yaparsınız, isterseniz ekmek yaparsınız.
Tabii.
Vücutta da hamur hücreler vardır. Yani kök hücreler vardır. Bir ihtiyaç dahilinde farklı hücrelere dönüşürler. İşte sperm hücreleri, hani diyoruz ya azlığı sorun olan, şekli sorun olan hücre, bunların da kök hücreleri var.
Evet.
Yani hamur hücreleri var. Bu hamur hücreler varsa bunlardan şekil verilerek vücut sperm üretir. Yine aynı şekilde kadının yumurtasının da kökü hamur hücresi vardır. Yumurta kök hücresi. Bu varsa işte bundan vücut şekil yapar ve yumurta çıkar. Yani bu kök hücrelerin varlığı son derece hayati önem, önem arz ediyor. Tıbbi bitkilerin yapılmış birçok araştırma var. Hem kadının kök hücresini, yani yumurtasının kök olan hücresini, hem de spermin kök hücrelerini korumada, geliştirmede, aktive etmede faydalı etkileri var tıbbi bitkilerin. Hmm. Bu ne demektir? Meseleyi kökünden çözmek demektir. Yani kökündeki hücreyi aktive etmek demektir. Sadece bu hücrenin o kökündeki hücreyi harekete geçirmek değil. Bu hücrelerin niteliklerini güçlendirmek, zarlarını güçlendirmek, bunların enerji kabiliyetlerini güçlendirmek. Ben bunu söz olarak söylüyorum ama hani bilimsel adı da hücrelerin bir enerji motorları vardır. Enerji kaynakları vardır. Biz buna mitokondri diyoruz. Bu mitokondri hücrenin enerji kaynakları. Eğer sağlıklı değilse sperm hareket edecek güç bulamaz kendisinde. Yumurta hücresi çalışacak güç bulamaz kendisinde. Yani araba var, benzin yok. Araba gitmiyor. Ne çıkıyor karşınıza? Kısırlık çıkıyor işte.
Ama bir yapılmış araştırmalar var. Bir sürü bilimsel araştırmalar var. Burada dosya dosya getiririm ona. Arabaya benzin koyuyor. Yani bu mitokondriyi aktive ediyor, güçlendiriyor. O bütün o zararlı maddelerden koruyor. Dolayısıyla arabanız artık benzin dolduğunda erkeğin arabası da, yani spermi de gidecek gücü buluyor. Kadının arabası da, yani yumurta da gidecek, hareket edebilecek, çalışacak güç buluyor. Sadece bunlar da değil. Bu hücrelerin beslenmesini sağlayarak, hormon dengelerini düzelterek, kanlanmalarını sağlayarak o kadar çok mekanizmalarla biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz ki, o yüzden diyoruz ki ben çocuk sahibi olamadım deyip çaresizce birbirlerine bakarak evde oturmasınlar. Çareyi arasınlar, tüm tıbbi te- tedavi yöntemlerini tabii ki kullansınlar ama tamamlayıcı ve destekleyici tıbbi tedavi yöntemi olan fitoterapiyle çocuk sahibi, onun desteğiyle de beraber çocuk sahibi olan pek çok aile olduğunu bilsinler ve asla ümitsizliğe kapılmasınlar.
Çok daha kolay. Peki Hakan Özkul hocam, kalp damar sağlığı veya şeker hastalığı artık neredeyse birçok kişinin şikayetleri arasında. Bu alanda fitoterapinin yerine
Şimdi bu konu aslında çok önemli bir konu. Çoğu kez belki bunu e, gündeme de getirmiyoruz ama ölümlerin en birinci sebebi kalp damar rahatsızlıklarıdır. Yani sizin damarlarınızın sağlığı tüm vücut sağlığınız için iyidir, önemlidir, gereklidir. Hani az önce bahsettiğimiz kısırlık problemi var ya, aslında onun için bile önemli ve gereklidir. Yani damarların sert olması, damarlardaki kan akışının iyi olmasını engeller. Yani düşünün ki trafik darlığı var, yolda bir arıza olmuş, yol daralmış. Orada trafik akar mı? Akmaz. Damar da böyledir. Damarda bir sertlik varsa, damarda bir tıkanıklık varsa kan akışı, kan bizim enerji kaynağımızdır, besin kaynağımızdır. Biz hücrelerimiz buradan beslenir. Eğer bu damarlarda bir problem varsa hücreler beslenemez. İşte kısırlıkla ilgili hücreler de beslenemez, kalp damarlarımızla ilgili hücrelerimiz de beslemez, beslenemez. Fitoterapinin bu damarların sağlığında, özellikle damarlardaki tıkanıklığın oluşmasını engellemekte, oluşan tıkanıklığın açılmasını temin etmekte fitoterapinin, tıbbi bitkilerin olağanüstü faydaları var.
açması.
Ben bununla ilgili bir tane örnek vereyim.
Tabii.
Bilmiyorum ne kadar zamanımız var ama Fransız paradoksu denen bir kavram var.
Evet.
Fransa'nın bir bölgesi var, Bordeaux bölgesi diye bir bölge var. Oradaki insanlar çok fazla yağlı gıdalar, hareketsiz yaşamları var. Ne beklersiniz? Uf, kalp damar rahatsızlıkları bu bölgede patlar. Patlamış olmasını beklersiniz. Lan bir bakıyorlar, normal insanların, yani başka yerlerdeki insanların kalp damar hastalığı standardının sayısından daha az. Allah Allah, bu adamlar bu kadar kötü beslendiler.
içtiler, hareketsiz kaldılar, obezler ama kalp damarları beklediğimiz kadar kötü değil, hatta iyi. Ne oldu? Burada bir paradoks var, bir zıtlık var. Fransız paradoksu hmm. deniyor. Yapılan incelemelerde o bölgede yetişen bir üzümün kabuğundaki bir bitkisel madde. Bizim fitoterapide de kullanıyoruz. O üzümü çok yedikleri için o bitkisel maddenin kalp damar sağlığının koruyucu faydasından istifade etmişler. Bu basit hmm. tarihte yaşadığımız bir olay. Bunun gibi yüzlerce olay var. Yani yüzlerce böylesi birikimin neticesinde biz tıbbi bitkileri kalp damar sağlığımız için kullanıyoruz. Ha biz içelim, obez olalım, yağlı yiyelim de sağlıklı kalalım demiyoruz. Tabii ki sağlıklı yaşam için yemede, içmede tabii ki dikkat edeceğiz.
Tabii ki.
Hareketli hayata sahip olacağız. Ama diyoruz ki bakın kalp damar sağlığımızda, damar sertliğinde, damar tıkanıklığında bu kadar etkili ve faydalı olan tıbbi bitkilerden de hem korunmada hem de tedavide istifade edeceğiz. Şekerde de böyle. Şeker hastalığını biz bugün ortaya çıkmadı. Sadece bugün de biliyor değiliz. Hindistan'da, Çin'de, Türkiye'de, İbn Sina da biliyordu şeker hastalığını. Bugün tıbbi bitkilerin bize şeker hastalığında sağladığı faydalardan birkaç tane söyleyeceğim. Şekeri düşürmek. Bir. Biz ilaçlarla da şekeri düşürüyoruz. Evet, biri böyle diyebilir. Evet, tıbbi bitkilerin de böyle bir etkisi var. Ama başka özel güzel etkileri de var. Bir kere şekerin, mesela bir bitki var, Hindistan'da meşhur bir bitkidir. Şekeri bitiren bitkidir Türkçesi. Yani öyle isim vermişler. Şekeri yok eden bitki tercümesi bu. Daha şekerli gıda yediğimizde bu şekerin bağırsaktan kana geçmesini azaltıcı etkisi var. Yani kan şekeri yükselecek de biz bunu düşüreceğiz de değil.
Evet.
Daha şeker kana geçmesin, bağırsaktan emilmesin, burada bile etki yapıyor. Başka dediğim gibi kan şekeri geçti ve yükseldi. Bu şekeri düşürmek. Bunda da etkisi var. Bu şekeri düşüren hormon ne? İnsülin diye vücudun beta hücrelerinden salgılanan bir hücre var. Şeker hastaları sürekli yüksek şeker problemi yaşadığı için, bir de bu insülin hormonuna direnç olduğu için vücut paso insülin üretmeye çalışıyor. Pompalar sürekli çalışıyor insülin üretip de bu problemi çözüp en sonunda gece gündüz yirmi dört saat mesaiyle çalışan işçiler diyor ki paydos biz işten ayrılıyoruz, artık insülin üretmiyoruz. Yani vücut bir müddet sonra insülin üretmemeye başlıyor. Ne yapıyorsunuz? Dışarıdan insülin alıyorsunuz. Peki ne alakası var tıbbi bitkilerle bizim insülinin? İşte biz tıbbi bitkilerin yapılan birçok bilimsel araştırmada bu insüline direncin azalmasını sağladığını, bu sayede daha az insüline vücut ihtiyacı var. Niçin? Çünkü fa- faaliyeti yüksek.
Başka insülin salınmasını arttırmada bir başka faktör daha var. Bakın o çok önemli. İşte bu fitoterapinin belki belki de bir numaralı unsurlarından bir tanesidir.
Toparlayalım hocam.
İnsülin salgılayan beta hücrelerinin rejenerasyonu. Ne demek bu? Kök hücrelerden, yani hamurdan insülin üreten beta hücreleri oluşumunu temin etmek. Bu ne demek?
Evet. Dolayısıyla fitoterapinin, evet.
Olağanüstü bir şey demek. Biz bunu yaparsak, yani bu faydalardan istifade edersek, insülin oluşturan bu hücreleri vücudun hamur hücrelerinden, kök hücrelerinden şekillendirip beta hücresine çevirtebilirsek, yani insülin salgılayan bir hücre, fitoterapideki tıbbi bitkilerin böylesi etkileri de var.
Evet. Bu da fitoterapiyle olabilir ancak.
Bakın tip bir...
Peki. Teşekkürler ve alkışlar <laughs> Doktor Hakan Özkul hocam için.
Peki.